Çocuklar yemek yemeden oyuna kadar vakitlerinin büyük bölümünü ekran başına geçiriyor. Uzmanlarsa özellikle ekran eşliğinde yemek yemenin yol açtığı tehlikelere dikkat çekiyor.
Ekrana baktığı sürece çocuk maalesef yemeye devam ediyor ve doymuyor. Bu şekilde de kilo alıyor.
Obezite, yeme problemleri, dijital bağımlılık, algı bozuklukları. Çocuklarda artan bu tür problemlerin kaynağında kuşkusuz ekrana aşırı maruz kalmak yatıyor.
Dijitalleşmeyle beraber, teknoloji çağıyla beraber çocukların e, alışkanlıkları da değişti. E, çocuklar maalesef artık e, aileyle beraber sofraya oturma alışkanlıklarını kaybettiler. E, sürekli bir ekran bağımlılığı oluştu çocuklarda. Buna bağlı da çocuklar ne yediğinin farkına varamıyorlar.
Çocuğum telefona bakmadan yemek yemiyor diyen aileleri uzmanlar uyarıyor. Telefon eşliğinde yenilen yemekler çeşitli tehlikelere yol açıyor.
Yavaş yemek yenecek, e, çiğnenerek yenecek ve e, çocuğun yediğinin farkına varacak ki doysun. Bu ekrana baktığı sürece çocuk maalesef yemeye devam ediyor ve doymuyor. Bu şekilde de kilo alıyor.
Ekrana bakarak mı yemek yiyor efendim çocuk?
Yani evet, genelde öyle.
Yoksa yemek yemiyor mu?
Yok, yiyor ama ekrana bakarak yemek yemeyi daha çok tercih ediyor.
Video olmasa yemek yemiyor musun?
Evet.
Neden?
Çünkü e, çizgi film izlemek çok güzeldik. Ben çizgi filmi çok seviyorum çünkü.
Ben genellikle oyun oynayarak yiyorum. Ee, bilgisayardan oyunumu açıyorum. Ee, yemeğimi odama getiriyorum. Bazen video izliyorum. Annemin zoruyla tabii. Zar zor. Bazen video izliyorum, bazen oyun oynuyorum.
Çocuklar aileleriyle sofraya oturmalı.
Bizim önerimiz e, çocukların aileyle beraber sofraya oturması ve e, ekranlardan e, uzak bir şekilde yemeğini yemesi. Bu şekilde çocuk ne yediğinin farkına varır.
Yediğini anlamıyor zaten çocuk. Ne yediğini bilmiyor, bilmeden yiyor.
Bazen istiyorlar ama bazen hani yemediği de oluyor.
Yemediğinde veriyor musunuz önüne ekran?
Yani <laughs> evet.